Bugün Minecraft'ta canlar gelişmiş tek blokla karşınızdayım efendim. Şimdi geçen bölüm ne yapmıştık? Böyle bir yer bulmuştuk. Bununla uğraşmıştık. Şimdi canlar yorumlar demişsiniz ki abi kırdığın bu bloğa göre para veriyor. Bakayım altmış altı idi. Oo evet. Ne kadar ileriki bir adadaysam o kadar yüksek para veriyor. Aa güzelmiş bu. Ama şimdi bizim tek sıkıntımız var, demir yok. Demir parçası veriyor, demir vermiyor. Biraz öyle bir sıkıntımız var. Ya para toplayabiliriz. Parayla şu adanın kendi özel eşyalarını almaya devam edebiliriz. Ama lapis verip duruyorsun ya. Bana demir lazım artık. Demir parçası da çok az veriyor. Bu kırılacak elimdeki, o belli zaten. Evet. Adayı keşfedebilirim biraz daha. Ada yükseltmesini henüz açmadık. Burada yeni bir ada daha var. Burada Mesa var. Mesa ne kadar? iki bin yedi yüz. Abi altın redstone diyorsun da bana da burada demir var dedin yani. Beni mi kopartıyorsun anlamadım. Water sprinkler, uçan sandık, ayna kılıcı, şey e, kalkanı. He. Onları ufaktan ufaktan almaya çalışabiliriz. Burada nasıl bir şey varmış gibi geldi ama. Yokmuş. <laughs> E, tamam o zaman ben bunu aşağı bir atlayayım. Bakayım belki demir görürüm aşağıda falan. Ulan full kummuş ada ya. Hiçbir anlamı yok o odanın şu an bizim için. Ya benim demir elde etmem lazım. Orası belli. Lan ben taş almadan mı geldim? Aa, ya şakasın. Neyse yemeğim var. Şunları at. Ya tarım yapmama gerek yok. Tamam bunları aldım. Bir taş toplayalım azıcık. Çok güzel ya. Şak. Ya bildiğin kılıç gibi abi bu. Daha ne istersin? Ya bu ada şu an bizi ilgilendirmiyor. Bu ada bizim için bitik. Ben şu adaya tekrar gideceğim. Şuradan hemen bir tahta kazma yapayım. Abi bu adanın içine bakacağım. Belki demir vardır. Ya şu dağda olma ihtimali var. Dağ çok ilgimi çekiyor şu an. Bir de bu adada yaratık canlanıyor geceleri. Bak öyle bir problemimiz de var. Sandık mandık yok değil mi? Ha burada mağara vardı direkt. Doğru. Dur o mağaraya gideriz. Biraz şunlardan toplayalım. Bir tane abi bence bir tane tahta kazma, taş kazma yeter bana. Ver bakayım. Şunu da kır. Odun yok değil mi bu adada? Tamam odun yoksa aşağı atlıyorum ben. Umarım suya düşerim. Hop. Sandık. Aa, vallahi sandık var. Tamam öldü. Hadi. Ölsen oğlum ha. Vallahi sandık var. Ya aha demir. Süper abi demir bulduk. Adanın içi full kum mu? Adada taş yok. Full sandstone. Tamam güzel güzel bak hiç olmazsa şeyi bulduk. Demir kazma yapacak malzememiz var. Ya blast furnace yapabilirim. Ama yani beş demir de çok pahalı şu an ya. Zaten altı demirim var. Biraz daha ucuz olsa yapabilirim ama şu an yapmam yani. Onunla uğraşmam. Abi hemen o zaman bir demir kazma yapalım. Demir balta yapalım. Balta da lazım. Ben niye yukarı çıkıyorum ki? Atla oğlum aşağı, ne uğraşacaksın? <laughs> Fırının da var. Ver bakayım. Oh sonunda. Yani harbi diyorum sonunda. Kılıca ihtiyacım yok. Zaten kılıcımı ben e, şey olarak kalkandan kullanıyorum. Para kasmamız lazım. Orada da çok fazla taşta kırılır şey var. Oraya gideceğiz kesinlikle. Gereksiz de atalım. Yani çürük et vermenin pek bir manası var mıydı bilemedim. Bir tane sandık yaparım ama. Alan biraz daralıyor. Ver. Hemen bir demir kazma. Oh be sonunda. Hemen bir odun daha çıktı ver. Acaba demir kürek mi yapsam? Ya şu an onu düşünüyorum. Kürek sanki biraz daha işe yarar gibi geliyor ama. Baltadan devam ya. Demir baltaya abi tamamdır hadi bakalım.
Diğer adaların fiyatlarını biliyoruz Mesa biyomundan dolayı. Onun için o odaya çok uğraşmayacağım. Amacım biraz da upgrade kasmak olacak bu bölüm. Upgrade kasacağım, ondan sonra bir güzel eşyalar alacağım. Hop. Ada büyüdükçe daha güzel bloklar geliyor ya. Belki demir falan çıkmaya başlar. Burada niye yaratık yok? Ben ilk geldiğim zaman burası yaratık doluydu. Allah Allah. İnek dolu her yer güzel. Burada bir yer spawner mı bu? Ne demek spawner değil ya. Hiç inandırıcı gelmedi. Tamam. Bir tane kürek yapsam iyi olabilir ya. Ver bakayım. Hiç olmazsa bir tane kürek olsun. Evet güzel. Bir de şöyle limitten kırarsanız canlar normalin çok daha hızlısını kırıyorsunuz bakın. Tam bu limitten kırın ama. Erişebildiğiniz sınıra bayağı hızlı kırıyorsunuz. Bakayım paramız kaç oldu? Paramız çok hızlı artmaya başladı. Güzel. İnek mi çıktı az önce? İnek çıktı değil mi? Ben yanlış görmedim. Bakayım. Aa, yaratık da çıkabilir diyor artık. O zaman dikkatli olacağız. Yaratık da çıkabilir buradan. Şu yeni eşyaları alsam mı acaba aşağı inip ya? Bir eşya alabilirim bence. Köylü. Gezen sandık. Bence gezen sandık güzel canlar. Nerede bu? Ve bu. Ne bu? Bakayım. Oha. Lan yedi. Gel bakayım. Geliyor mu? Ana vallahi geliyor. Oğlum yeni sandığım oldu. Gel gel şu tepeye çıkacağız. Hop ışınlanıyor da. Köpek gibi süper. Hop. Ver bakayım sen şunları afiyetle ye. Tamam sen burada kal, tamam mı? Nasıl oturtuyorum bunu? Oturtmuyor mu? Her türlü gezecek mi o? Ya sen ne geliyorsun? Sen ne geliyorsun? Heh. E, gezecekse sıkıntı yok da. Aha örümcek çıktı. <laughs> Gel gel. Güzel. Sen ne güzel bir şeysin ya. Seni nasıl alacağım acaba? Sen ömür boyu öyle ağzını açıp bana mı bakacaksın? E, öyleyse yapacak bir şey yok zaten de. Ya şu an zaten amacı para kasmak değil bu arada. Parayı şey için kullanacağım. Bu oyunda bana verdikleri şuradaki satıcılar var ya, onların verdiği ürünler için kullanıyorum ben. Şu an herhangi bir para ihtiyacım yok yani. Zaten amacımız upgrade etmek. Upgrade'de görüyorsunuz yüz blok sonra upgrade edeceğiz. O şekilde bir şey, yani oradan yaparken bir şekilde para kasıyoruz. Bakayım ne kadar istiyor. Belki ucuza gelir. Unutuyorum ben çünkü bunların paralarını. iki bin yedi yüz abi hallolur ya. Hiç zor tarafı yok onun. Ama sen öyle önüme geçersen ben bunları kıramam bak. Çok fazla lapis çıkıyor ya. Heh, bir sen eksiktin. Gel gel. Bir de yerdekileri toplasam mükemmel olur biliyor musun? Yapsana bana öyle bir güzellik. Sen nereye geliyorsun? Bana mı vuracaksın? Aa, bana vurdu. Sabahtan beri vurmuyorsun. Gel bakayım ye şunları. Oğlum bak bunları yiyemiyorsun değil mi? Silinmesin buradan bir şey. Bak güveniyoruz da sana veriyoruz. Haberin olsun yani. Bu arada sende dokuz tane demir olmuş. Ver bakayım şunları. Oğlum izin ver de şuna bakayım ha. Dur. Çubuk da ver. Ver bakayım demir kürek. Bana demir kürek lazım arkadaş. Yalnız paramız bir şey değil mi? Yeni ada açmaya da yetecek bu gidişle, ben söyleyeyim. Ben harcamıyordum da. Aşağıda aa dur şey var. Önemli odur, onu alalım. Mirror Shield var. Aynen bu. Bastım. Oo. Bir dakika, bu tek kullanımlık değil değil mi? Abi bu tek kullanımlık değil değil mi? Bak çünkü şu an elimdeki yok oldu ve dönmeye başladı bu. Elime geri gelsin lütfen. Şakası tek kullanımlık mıymış? Aa, <gasps> Ağır dolandırıldım. Oğlum tek kullanımlığı ben ne yapacağım? Boss fight yok oyunda, bir şey yok. Sen ne yapıyorsun? Çok yaklaşıyorsun bana. Ne geleyim bana? Çekil bakayım. Çekilsene oğlum. Abi ya tek kullanımlık şey satılır mı ya? Blok değil ki o. Neyse Mirror Shield'ı gördük hiç olmazsa. Aklımızda kalmadı. Veya upgrade geldi. Gel bakalım. Hemen şu adayı bir yükseltelim. Bakalım ne geliyor. Hop. Oo güzel. Yeni bir yer açıldı. Ver bakayım sen bana biraz blok oradan. Toprak ver, tercihimdir. Bakalım burada neler varmış. Domuz var. Çamur var. Sandık var mı? Sandık benim sandık var. Hmm, güzel oldu ya. Tatlı oldu. Ama ben demir çıkmasını bekliyordum bu adadan. Bakayım demir geldi mi? Yeni bloklar gelmiş olması lazım. Nasıl yeni blok gelmedi? Oğlum sen niye oradasın? İnsan aşağı. Gel bakayım buraya sen. Aferin. Aa yeni bloklar gelmedi ya. Ben demir falan çıkar diye bekliyordum zombi. Çekil çekil. Höş. Aa var. Gelmiş de şu soldaki güncellenmemiş. Tamam yeni bloklar var canlar ya. Çit geldi az önce. Aa ruh kumu geldi. Hoş olmadı. Sen de çekil şuradan. Yani ruh kumu da çok gereksiz ya. O ne? Garip bir blok geldi. Adını hatırlamıyorum ben o bloğun. Neymiş bakayım? Ha çamur. Abi o kadar kullanılmayan bir şey ki aklımda kalmamış. Ayaküstü geçirmiş olayım. Bana kimse bir şey demesin. Ben Minecraft'ın güncellemelerini geçirmeyi seven adamım. Ne yapayım? Mob oylamasını da o kadar dedik. Bunu kullanıyoruz, bunu kullanıyoruz. Ulan verilen oya bak. Sonra neymiş? Yunus abi niye böyle diyor. Demez miyim? Gelenlere bak ya. Adamlar sniffer ekledi ya. Tamam ben de oy verdim belki. Ama bu kadar da gereksiz yapacaklarını düşünmedim. Biraz daha sitem ettim. Biraz rahatladım. Tamam. İşimize bakabiliriz. Gel bakayım. Ya su kovası niye geliyor bana? Hayır stacklenmiyordu. Bu kadar gelmesi bir anlamı yok. Ver şunları. Çeyizime mi koyacağım bunları? At şunları ya. Bir de çit de... Lan lapis attık. Neyse lapis o kadar çok çıkıyor zaten. Çok da batmıyor. Merhaba örümcek. Gündüz ya yanımdan geçiyor, umursamıyor. Akşam olsa bak nasıl tilt oluyor garibim. Yani. Bakayım güzel çıktı ya. Şu demir nugget çok az çıkıyor. Biraz demir nugget fazla çıkaydı iyiydi. Bir de büyük ihtimal bir dahaki yükseltmede canlar demir gelecek. Çünkü bu arada bana demir var dedi oyun yani bir defa. Gelmezse bozuşuruz. Ne oluyor lan? Ha zombiymiş. Ben Lucky Block'tan çıkıyor sanıyorum yaratıkları. Öyle rastgele çıkabiliyormuş. Evet çıktı mesela. Bu lapislerle ben ne yapacağım? Lapisler bir işe de yaramıyor. Hadi bakalım son yedi blok. Bir upgrade daha çakarız, güzel olur bu adaya. iki, bir. Hop yükselttik. Hemen up konuşalım. Hemen altara gidelim. Kolay gelsin, ne yapıyorsun sen burada? Yalnız demirim yok olacak benim ya. Hop. O ne oğlum? Ana panayır açıldı. Dur bakalım. Hop. Ne yapıyorsunuz lan? Lamacıklar. Acaba bunun tepesinde altın blok değil elmas blok da olsa bir anlamı yok benim için ya. Aa oğlum vermiyor oyun, inat etti. Oyun vallahi inat etti. Bu adada bir şey var mıdır diyeceğim. Burada da yok, hiç mağara yok. Abi biraz daha kazacağız, belki çıkar ümidiyle. Başka çaremiz yok yani. Zaten paramız da bayağı yükseldi. Yeni ada alacağım. Bu ne? Bir dakika burası bayağı duvarmış oğlum. Yeni fark ediyor. Ben de bir şey var zannettim. Hiçbir şey yokmuş ya. Bakayım ne geldi?
Yün. Oğlum uçarım sana. Sen bana sabahtan beri demiyor musun oğlum ben burada demir falan bulunduruyorum diye. Oğlum oyun demir dışında her şeyi verdi bana ya. Şuradaki nerede? Burada bir ada daha var. Biliyorum şurada. Oraya gideceğim ya, dur. Ver toprak ver bana. Ben blokta nasıl bu kadar azaldı be. Toprak ver. Bunu ver. Şunu ver. Heh. Oğlum delirtirim. Ölmedim. Yaşıyorum. Yaşıyorum. Dur ölmedim. Ölmüş kadar oldum ama olsun ölmedim. Bir dakika. Mesa biyomu neymiş okuyalım. Odaklanma altın, redstone ve tecrübe puanı üstünedir. Ama buna bana gereksiz. Oğlum domuzların hepsi lamaların adaya gitti ha. Ne var orada? Deep Forest. Bakacağım. Ben bakacağım. Ben kafayı koydum. Gel bakayım. Hop. Allah. Ya ama burada da düşmezsin ya. Oradan nasıl düştüğümü sorgulamıyorum. Sandığım nerede benim? Sandığım. Hayır tamam ölmemiş. Oğlum her şey onun içinde ha. Aman diyeyim yani. Bir dakika dur sana öyle bakmak istedim. Şöyle ver bakayım. Abi aşağı mı koymam lazım blokları? Şaka mısın sen? Tamam çeksene. Tamam. Sen uçuyorsun diye düşünüyorum. <gasps> Lan buraya ışından. Heh tamam. Uçmuyormuş. Öğrendik. Deep Forest. Iron, elmas ve odun yoluna... Abi bir dakika. Pet Island. Bir de focus. Ha buradan demir, elmas ve oduna doğru gidersin diyor. Yani bu adada bunlar var demiyor. Sen bu yolu mu seçtin? O zaman sen demir, elmas ve odunculuktan yana gidiyorsun diyor. İleride çıkacak diyor. E, tamam o zaman şey açalım. Deep Forest açalım. Mesai açmayalım abi. Ben mesai açmam. Bana altın experience diyor. Benim hiç işim yaramayacak ki. Benim demirim eksik. Ya buna da katılmayacak adam olduğunu düşünmüyorum yani. Haksız mıyım? Gene orada toprak çıkarsa delirtir bak oyun beni. Oğlum şu odunlu şeyleri vermeyin be. Toprak verme, sadece kırılabilir kazma şeyler ver. Mesela burada ne kadar veriyor? yedi para veriyor değil mi burada bakayım? Evet burada yedi para kazanıyoruz. Bakalım öbür adada ne kadar kazanacağız. Nedense Deep Forest aklıma şey geldi ya. Pillager çıkacakmış gibi geliyor. Yani Pillager sıkıntı hocam. Ve evet iki bin yedi yüz param oldu, gidebilirim artık. Tabii şunları atmam lazım. Bayağı birikmiş be. Hadi gidiyoruz yeni adaya. Gel bakalım. Hop unlock. Neresi açıldı? Oğlum bir şey diyeceğim. Orası çok riskli be. O yolu niye yaptınız öyle? Ya harbiden ölüm tuzağına gidiyorsun burada. Baksana iskelet falan spawn olur burada. Ay şu ağzıma tüküreyim. Allah seni. Harbi iskelet dolu oğlum ada. Ölmem ki. İzin vermem. Aa su tapınağı var. Ne varmış bakalım. Sonunda demir var. Abi demir elmas var. Ve şurada ay o dur, o bana vurursa ölürüm büyük ihtimalle şu an. Dur tamam. Hadi tamam süpersin. Şunu alacağım. Bunu alacağım, merak ettim. Ver. Elmas kazma sonunda. Ada yükseltmesi var. Burada bak burada köylü var, ondan eminiz. Sen ne satıyorsun? Bana onu göster. Ben onu merak ediyorum. Bakayım. Büyülü kılıç. Oo, dur. Bayağı güzel şeyler geldi. E burada odun sıkıntım da çözüldü benim. Aa bak yapacağımı söylüyorum. Elmas kazma. Bak en önemlisi. En önemlisi ver. At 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 bunu.
At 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 at. Tamam süper. Olması gereken geldi. Su tapınağında ne diyor? Büyücünün yoludur, altın ve şekere doğru gidersin. Ya boş ver şekeri sen. O ne lan? O ne oğlum? O ne oğlum? Saldırabiliyor muyum ben sana? Aha gitti kılıç. Öldürdüm. Ne? Oğlum o neydi? Abi garip bir yaratık var harbiden. Aha yandık. Vallahi yandık. Abi yapma bana bunu. Ağlarım bak. Aha demir. Çok güzel gel abi. Gel bakayım, buraya base kuruyoruz. Ya biz gezgin olarak yaşayacağız. O belli oldu ya. Bir base'de kalmanın çok bir mantığı olmuyor. Ok mu geldi bana? Evet ok geldi. Sen nereden geldin de bana sıkmaya başladın? Yani arkadaş bela mısın lan? Oğlum vurma lan. Bence bir yatak yapma zamanımız geldi ya. Ne dersiniz? Yünüm yok. Dört tanecik. Oğlum o kadar örümcek öldüm. Dört tane ip çıktı. Ha, ama yün şeyde vardı ya. O benim salaklığım. Öbür adada vardı. Öbür adada vardı. Hakkında yemeyeyim oyunun yani. Demirleri ısıtmaya bırakacağım. Başka çarem yok. Ya bir de kılıç yapmam gerek. Yok kalkanım var. Ben niye kalkan kullanmıyorum? Abi hep kalkanım var. Ben unuttum. Bana kalkan lazım. Güzel lapis. Sapling çıkması çok güzel. Hemen kırılıyor baktık. Elmas. Oh berekete gel. Dur demir. Ver bakayım. Bir demir kaz balta ver. Süper abi. Çok güzel ilerledik. Burayı çok sevdim ben. Diğer ada zaten yükseltilmiyor. Burada daha ne gelebilir oğlum? Örümcek ağı var. Belli ki bu adanın madeni falan var aşağıda. Çünkü genel... Aha bir elmas daha. Kılıç yap. Elmas kılıç. Oğlum envanter dolmuş. Heh. Tamam. Şimdi sana gerekleri atalım mı biz şöyle? Her şeyi atalım sana dur. Al bakayım şunları. Ver. Sevdim. Burayı çok sevdim. Büyülü kılıcı alacağım. Burası dokuz para veriyor bu arada. Ne haber? Ha? Gel. Kafana vururum. Ver şunu şöyle. Heh. Ne oldu az önce dalıyordunuz bana? İşinize gelmeyince tabii. Güzel güzel abi. Maden sonunda elde etmeye başladık. Ben bir mutluyum. Ve birazdan da gideceğim. Hadi bakayım. Tamam. Şunları at. At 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 at. Al bakayım şunları. Gereksizleri bence bir sandık da yapabilirim ha. Yani buraya gereksizlerin olduğu bir sandık. Bu gereksiz, bu gereksiz. At şöyle ya. Slime ball gerekir mi bilmiyorum ama hiç almak istemiyorum. Haydi bakalım deniyoruz. Ver bakayım bana kılıcı. Aa bir dakika. Magic Halberd da var. İleri doğru atılır. Ben kılıç alacağım. Oo! Abi! Oha! Oğlum çok iyi. Şuna bak. Oğlum aşırı eğlenceli. Aa, emojileri nasıl yok? Abi şöyle bir şey yapsam olur mu? Dur bir dakika. Gelme bir. Ha yok tamam. Dönerken yapacaktım. Abi çok iyi. Fazla sevdim. Sen yaratık çıkarsana ya. Bir deneyeyim. Şu kılıcı bir denemek istiyorum. Elmas verme. Kıl yaratık ver yaratık. Ormancıl hayvandan ver bana ya. Güzel güzel tamam. Canlar ben bu videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abi Magic Sword aldık. Elmaslar bulmaya başladık. Bayağı güzel ilerledik. Şu yollardan gene devam edeceğiz belli. Yani şu rotadan ya da burada bir yer varsa oradan gideceğiz. Güzel gidiyoruz. O zaman bir dakika görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.